Nasıl videoya giriş yapıyordum ya? Hepinize uzun zaman sonra tekrardan merhaba. En son video attığımda 3 ay önceydi, yani yine bayağı süre önce video attım. Bunun için de yine kusura bakmayın. Şimdi ama daha fazla video atmaya başlayacağım ve üstüne üstlük canlı yayın açacağım. Bu böyle 3 aylık ve 2 aylık kayıplar yüzünden canlı yayında açacağım ve orada sizinle beraber eğleneceğiz canlı yayınlarda. Aşağıda açıklamada linki var. Oradan da gelebilirsiniz benim profilime. Oradan da canlı yayınlar açacağım. Her çarşamba günü saat 4-5 gibi. Şimdi yine sizlerle birlikte en güzel 10 mobil oyun videosu çekiyoruz. Ama 10 mobil değil, 9 mobil oyun videosu. Çünkü 10.sunu bulamadım maalesef. Şimdi hadi ilk oyunumuza. İlk oyunumuz Last Stand on Earth. Bu oyunda sizle işte zombilerle kapışacaksınız ve zombiler de sizi öldürmeye çalışacak tabii ki. Her gün 24 saat içinde bir baskın yiyeceksiniz zombilerle ve onları da yenmeye çalışacaksınız. Ve haritada bir sürü yer olacak. Oralara gidip de loot yapıp üstüne üstlük seviyenizi geliştireceksiniz ve oyunda bayağı kaliteli. Ben de server 1'de oynuyorum. Yani beni de bulabilirsiniz. Hadi şimdi sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuz Ice Scream 4. Yani bunun 1, 2 ve 3'ü var ama bu ön kayıt aşamasında, yani daha çıkmadı oyuna ve bu aylar içerisinde çıkacak. Ve oyunda bayağı güzel. Bu bulmaca oyunu ve bir yandan da kaçış oyunu olarak geçiyor. Ve hikayesi de işte siz bir dondurmacı tarafından kaçırılıyorsunuz ve fabrikasına götürüyor kişi sizi ve diğer çocukları da yakalamış oluyor orada. Siz ve çocuklar kaçmaya çalışacaksınız. Daha ön kayıt aşamasında olduğu için tam bilmiyorum ama canlı yayınlarda da bu oyunu oynayabiliriz. Hadi şimdi sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuz The Among Us ve The Walking Dead'in yapımcılarından bir oyun ama maalesef şöyle bir sorunu var. Birinci bölümden sonra sizden para istiyor diğer bölümler için. Ama oyun bayağı kaliteli ve güzel. Yani animasyonları da mükemmel. Ve oyunun hikayesi de ayrı bir güzel. Oyun oynamak istiyorsanız aşağıda linki var. Oradan da gidip bulabilirsiniz. Hadi şimdi sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuz Block Strike ve bu oyun bayağı da güzel. 50 farklı map'i ve 15 farklı modu var. Mesela modlarından bazıları zombilere karşı hayatta kalma ve Death Run. Üstüne de ölüm takım maçı var ve bayağı da güzel silah skinleri bulunuyor. Oyun bayağı güzel. Ben zamanında oynamıştım ve bayağı da beğenmiştim. Bu oyunu size de öneririm. Ve oyunda farklı işte modlarla eğlenebilirsiniz. Hadi şimdi sıradaki oyunumuza.
Sıradaki oyunumuz Creative Destruction, yani bir yandan Fortnite'ın diğer bir oyunu. Yani Fortnite'ın değil de Fortnite'a benzer bir oyun. Yine burada inşa edebilecek ve arkadaşlarınızla oynayabileceksiniz. Tek de oynayabilirsiniz. Size kalmış ve oyun bence bayağı güzel ama fazla gigabyte içeriyor. Yani 2.4 GB ama oyun bayağı da güzel. Size de öneririm. Hadi şimdi sıradaki oyunumuza. Şimdi sıradaki oyunumuza geçmeden hemen size canlı yayın yapacağım platformu göstereyim. Yani Omlet Arcade'den canlı yayın yapacağım. Burada sizlerle birlikte eğleneceğiz. Sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. Yani chatte de açık olacak. Birlikte oyun oynayacağız. Korku oyunları, eğlence oyunları, beraber oynayabileceğimiz oyunlar oynayacağız ve sizlerle beraber eğleneceğiz kısacası. O yüzden sizi her canlı yayınıma bekliyorum. Hadi şimdi sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuz Cafe Racer. Bu bayağı güzel bir oyun. Trafikte önünüze çıkan arabaları geçmeye çalışıyorsunuz ve kendinize göre ayarladığınız her daha şeyine, yani pistonuna kadar ayarlayabildiğiniz arabalarla gidiyorsunuz ve işte o trafikte insanları sağlayıp sollayıp geçmeye çalışıyorsunuz ve bayağı da güzel bir oyun. Tabii bunların da bir ücreti olacak. Tabii ne kadar metreye gittiyseniz o kadar da para kazanıyorsunuz. Bu yönünden de bayağı güzel. Hadi şimdi sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuz Petrol Heat. Bu oyunda hem çok oyunculu, yani arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz çok güzel bir sisteme, üstüne üstlük tek oyunculu, yani kendiniz hikaye modunda oynayabileceğiniz güzel bir modu var. Yani oyun bu yönünden bayağı güzel. Öncelikle arabaların görünüşü ve arabaların işte mesela kayması falan, onlar da göz ardı edilmemiş ve bayağı da güzel bir ortaya çıkmış oyun. Yani bu oyunu arkadaşlarınızla beraber oynayabileceksiniz ve orada da arkadaşlarınızla işte arabamı böyle yaptım diye hava atabileceksiniz. Hadi şimdi sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuz Meadowood 2. Bayağı güzel bir online oyun ve tek başınıza oynayabileceğiniz güzel bir story modu da var. Öncelikle story modundan başlayayım. Story modunda işte yani kendinizle orada size verilen görevleri yaparak oradan para kazanıyorsunuz ve istediğiniz gibi arabanızı tamir edebiliyorsunuz ya da arabanızı modifiye yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özelliği olmuş. Ve üstüne üstlük arkadaşlarınızla oynarken, yani arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz online serverda.
Arkadaşlarınızla işte arabalarınızı kapıştırabilirsiniz. Ve yarış modları falan var. Türkiye serverı, Arap serverı hiç fark etmiyor. İstediğinizi girebiliyorsunuz. Ve oyunun en güzel özelliklerinden birisi arabanın güzel parçalanması. Yani GTA 5'te çok az olan şey, yani arabayı vurunca çok az şey var. Ama bunda da işte fazla oluyor. Ama yine de çok güzel bir oyun. Size de öneririm. Hadi şimdi sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuz İnternet Cafe Simulator. Bunu birçok YouTuber çekti ama bu mobil versiyonu ve mobil versiyonu da bayağı güzel. İşte müşterilerinizi memnun etmek için güzel masalar kuracaksınız. Ve işte bir sürü oyun makinesi alıp onları memnun etmeye çalışacaksınız. Size ayrılan bilgisayarda ise sizin işte oyun alabileceğiniz oyunlar, bir sürü PlayStation ve masa türü var. Bir de şefle gardiyan alabiliyorsunuz. Şef yemek yaparken gardiyan da işte dükkanınızı koruyor. Hırsız oyunda var. Hırsızda da geliyor işte sizin eşyanızı çalmaya çalışıyor. Kazı kazan var ve bir sürü güzel daha özellik. Ve oyunun bayağı güzel. Zaten izlemişsinizdir de YouTube.
時の殺し方。
Ve videomuzun da burada sonuna geldik. Bu bölüm birazcık kısa oldu ama sıkıntı yok. Bir dahaki videoda da 9 değil de 10 değil de 11 oyun falan koyarım. Onda da sıkıntı yok. Her cumartesi saat 1.30 gibi o ve videomuz yüklenecek artık. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Bay bay.